Cumhuriyeti'nde belki de benim bildiğim ilk defa böyle bir olay yaşanıyor. Asgari ücret neye göre belirleniyor? Asgari ücret aslında TÜİK'in yaptığı enflasyon rakamları ile ilgili açıklamalar baz alınarak belirleniyor. TÜİK bu rakamları açıklarken gerçek enflasyon rakamlarını değil de eğer sarayın rakamlarını açıkladığına dair bir kuşku içerisine düşersek doğrusunu nereden öğreneceğiz? Acaba başka bir grup da bu konuyla ilgili açıklama yaptı mı diye bakacağız. Evet, bununla ilgili açıklama yapılmış. Şöyle diyorlar. TÜİK diyor ki aylık 3.51, yıllıksa 21.31 enflasyon rakamları budur diyor. Fakat TÜİK'ten farklı olarak ENA Grup, yani Enflasyon Araştırma Grubu, enflasyonla ilgili bir açıklama yapmış. TÜİK'in tam tersine diyor ki ENA Grup'a göre enflasyon aylık 9.91, neredeyse 3 katı, yıllık 58.65 diyor. Peki gerçek hangisi? Doğru rakamı biz nereden öğreneceğiz? Devlet kurumlarla var. Biz muhatap olarak devletin kurumunu baz alırız. O zaman bunu öğrenmek için sevgili Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu kendi özel kalemine ricada bulunarak demiş ki TÜİK Başkanı Sait Erdal Dinçer'den bir randevu talebi alın demiş. Dün aramışlar kendilerini. Bir telaş. Şimdi döneceğiz, sonra döneceğiz demişler. Daha sonra Türkiye'nin ana muhalefet partisi lideri genel başkanına sizi misafir edemeyeceğiz diye randevu talebini geri çevirmişler. TÜİK, Türkiye'nin ana muhalefet genel başkanına sizi misafir edemeyeceğiz diye geriye çeviriyor. Bu nasıl bir aymazlıktır? Bu nasıl bir devlet adamı tavrıdır? Türkiye'nin, TÜİK'in cevap vermekten korkuyor olduğu şey nedir? Ben soruyorum. Neden korkuyorsun? Neden çekiniyorsun? Neyi gizliyorsun? Ana muhalefet partisine söyleyemeyeceğin şey nedir? Ancak Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu asgari ücret açıklanmadan önce memurun, işçinin, emeklinin hakkını ve hukukunu korumak için TÜİK rakamlarının enflasyonu baz aldığını bildiği için hiçbir başka neden aramaksızın TÜİK'in kendi internet sayfasında, ana sayfasında yaptığı açıklamaya dayanarak Kendi arkadaşlarını yanına alıp TÜİK binasını ziyarete gidiyor. Şimdi ben bu açıklamayı TÜİK'in internet sitesinin ana sayfasının başındaki bu açıklamayı okuyorum. Diyor ki, mevcut diğer kanallar yoluyla bilgi talebinde bulunmak istiyorsanız merkez teşkilatımıza veya bölge müdürlüklerimize başvurabilirsiniz. Ayrıca bilgi talepleriniz için Ankara'da bulunan merkez teşkilatımıza gelebilir veya 26 il merkezinde bulunan bölge müdürlüklerini ziyaret edebilirsiniz. Peki şimdi ne yapıyoruz? Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu burada yazan beyana uygun olarak merkez binasına gitme kararı alıyor arkadaşlarıyla beraber. Ancak gittiğimizde orada korkunç bir manzarayla karşılaşıyoruz. Karşılaştığımız manzara TÜİK'in genel giriş kapısında değil, bahçe kapısının demir kapıları kapanmış. İki tane orada görevli, kusura bakmayın biz sizi içeri alamayız diyor. İkisinin de rengi sapsarı. Buradan her ikisine de Sayın Liderimiz Kemal Kılıçdaroğlu'nun sevgi ve selamlarını gönderiyorum. Onların bu olayla ilgili hiçbir sorumlulukları olmadığını biliyor ve onları sevgiyle kucakladığını buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ancak bizi içeriye almayan TÜİK Başkanı'na karşı sormamız gereken sorular var. Siz bu emri bu görevlilere kimden emir alarak yaptınız? Saraydan mı? TÜİK Başkanı milletin temsilcilerini kabul etmiyorsa millete değil de saraya mı hizmet ediyor? 3. Devletin kurumunun demir kapılarını milletin yüzüne kapatmakla sakladığınız şey nedir? 4. TÜİK Başkanı sen kimden ve ne için korkuyorsun? 5. Bütün bu soruların cevabını verirken şunu da söylemek istiyoruz. Merkez Bankası ile ilgili Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı dedi ki sen buradan randevu istemiştin, randevu talebin kabul edildi. Çünkü eğer bir diktatörlük söz konusu olsaydı randevu talebin kabul edilmemiş olurdu. Bağımsız bir kurum olmamış olsaydı senin randevu talebin geriye çevrilmiş olurdu diyor. Kim söylüyor? Recep Tayyip Erdoğan. Son soru olarak soruyoruz. Milletimizin gözünün içine bakarak, Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı'nın sözüne dayanarak TÜİK bağımsız bir kuruluş değil midir? Millete değilse saraya mı bağlıdır? Bu emri veren Recep Tayyip Erdoğan mıdır? Bunu hem Recep Tayyip Erdoğan hem de TÜİK Başkanı derhal açıklamalıdır.
Eğer bir başkan, bir kurumun başkanı ana muhalefet partisi liderine sizi misafir etmeyi reddediyorum diyorsa, şimdi bütçe başlayacak. Bu bütçe görüşmelerinde bir kurumun başkanı olarak TÜİK Başkanı milletin meclisine hangi yüzle gelecek? Kesinlikle reddediyoruz. Bize, yani milletin temsilcilerine demir kapıları yüzümüze kapatan bir bağımsızlığını kaybeden bir başkanın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ben bu kurumun başkanıyım diye gelmesini kesinlikle reddediyoruz. Çünkü o artık milletin temsilcilerini kucaklayan değil, sarayın emirlerini birebir yerine getiren bir kişidir. O zaman milletin meclisinde de yeri yoktur. Bunun için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Devlet kurumlarıyla vardır. Devlet kendi kurduğu kurumlarla birlikte eğer milletine hizmeti engelleniyorsa o zaman devletle millet arasında bir ayrım oluşturuluyor demektir. Biz bu ayrımı oluşturanlara karşı sonuna kadar mücadele edeceğiz. Buradan sesleniyorum. Kılıçdaroğlu hak, hukuk, adalet yürüyüşüne devam ediyor. Kılıçdaroğlu enflasyon rakamlarını aşağıya çekerek asgari ücret açıklanmadan önce milletimizin, emeklinin, emekçinin, işçinin, çiftçinin hakkını yemek için girişimde bulunanlara karşı sonuna kadar mücadele etmeye devam edecek. Demir kapılar bugün kapanabilir ama milletimiz sandıkta o demir kapıları açacak ve bu kurumlar tekrar milletine hizmet eden kurumlar haline gelecek. Bunun için ne diyoruz? Millet iradesi diyoruz. Bunun için ne diyoruz? Derhal seçim diyoruz. Bunun için daha yoksullaşmadan, devletin bütün kurumları yozlaşmadan derhal seçim diyoruz. Ancak bir tetikçi hemen hiç durmamış cevap vermiş. Bu tetikçi devletin bakanlığı diye bir bakanlıkta, özellikle İçişleri Bakanlığı'nda oturuyor. Bu tetikçinin bugüne kadar işlediği suçlar artık devletin kendisi içerisinde bir sorun teşkil etmeye başlamış. Şimdi İçişleri Bakanlığı'nda oturan Süleyman, tetikçi Süleyman şöyle diyor. Sezgin Baran Korkmaz'ı yurt dışına kaçışına yataklık eden tetikçi Süleyman, Mersin limanına gelecek olan 4.9 ton kokainin Mersin limandaki teslim alan alıcısını 1,5 yıldan beri inatla yakalamayan tetikçi Süleyman. Mafyadan 10 bin dolar alan rüşvetçiyi suç işleyerek bugüne kadar devletin birimleriyle kendisinin de kullandığını ifade edip itiraf eden tetikçi Süleyman. Uyuşturucu baronlarına, kara para aklayanlara, örgüt mafya liderlerine Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını veren tetikçi Süleyman. Kendisi suç unsuru haline gelen tetikçi Süleyman. Sen sıranı bekle. Sen sıranı bekle. Gün gelecek, devletin bağımsız adli makamlarında, mahkemelerinde, bağımsız savcılarında gel buraya Süleyman diyecekler. Gel buraya. Bu devleti uğrattığın itibarı, mafya liderleriyle beraber yaptığın işbirliğini, kara para aklayıcılarıyla yaptığın işbirliğini, onları yurt dışına kaçırmanı, dünyadaki kara para aklayıcılarına, örgüt liderlerine Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını verecek kadar kararttığın gözünü gel buraya tetikçi Süleyman, bize hesap ver diyecekler. Sen bugünden kendini o güne hazırla. Senin muhatapların benim yukarıda saydıklarımdır. Bizim muhatabımızsa milletimizdir. Gün gelecek, hesap sorulacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorusu olan var mı? Yok, teşekkür ediyorum. Var mı? Peki.
Suriye Halk Meclisi'nin Hatay'ı geri almak için her şeyi yapacağız şeklindeki açıklamaya ilişkin değerlendirmenizi.
Çok özür dilerim. Maskeyi birazcık çıkartarak.
Suriye Halk Meclisi'nin Hatay'ı geri almak için her şeyi yapacağız şeklindeki bir açıklaması tepki çekti. Sizin de bir değerlendirmeniz olur mu?
Çok teşekkür ediyorum. Suriye Halk Meclisi Hatay'ı geri alacağız gibi hadsiz bir açıklama yapmış. Hadsiz bir açıklama yapmış. Eğer yeteri kadar ülkenizin itibarını koruyamazsanız, ülkenizi doğru temsil edemezseniz, içeride ve dışarıda düşmanlarınıza karşı koruduğunuz ve bugün bu ülkeyi temsil yetkisini alan bir hükümet olarak kendinizi küçük duruma düşürürseniz dışarıdan birileri havlamaya başlar.
Tehdit etmeye başlarlar. Ama ben Suriye başta olmak üzere, siz Türkiye'yi ne sanıyorsunuz? Türkiye sadece Recep Tayyip Erdoğan'dan mı mevcut? Türkiye sadece geçici olarak Cumhurbaşkanlığı sistemi diye ucube bir sistemden, onların temsilcilerinden mi mevcut Türkiye? Türkiye'de kuruluşundan bugüne kadar milletiyle ve devletiyle iç içe geçmiş Cumhuriyet Halk Partisi var. Türkiye'de vatanını ve milletini seven AKP'nin dışında Millet İttifakı var. Türkiye'de sizlerin her birinizin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları içerisine aymazlık yaparak girdiğiniz gün size haddinizi nasıl bildirdiyse Türkiye Cumhuriyeti, o kuruluş aşamasında 100 yıl sonra da hak ettiğiniz gibi haddinizi bildirir. Herkes kendi yerinde otursun, herkes kendi sınırları içerisinde kendi görevlerini yapmaya devam etsin. Türkiye Cumhuriyeti sahipsiz değil, onun sahibi Türkiye'de yaşayan yurttaşlarımızdır. Onun sahibi bu ülke için, bu bayrak için, bu vatan için kanını akıtan şehitlerimizdir. Onun sahibi Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğini emanet eden Mustafa Kemal Atatürk'ün emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'nin gençliğidir.
Engin Bey, bir sorum da olacak benim. Hafta sonu Mersin'de mitinginiz olacak. Geniş katılımlı bir miting olması bekleniyor. Diğer siyasi partilere herhangi bir şeyiniz oldu mu, davetiniz oldu mu katılım noktasında? Bir de bir yandan da eleştiriler de sürüyor mitinge yönelik. Neler söylemek istersiniz?
Eleştiriler nedir?
Yok, iktidar kanadından size gelen eleştiriler olmuştu.
Anladım. Tamam, anladım. Arkadaşlar, cumartesi günü saat 1'de Mersin'de Cumhuriyet Halk Partisi büyük bir miting düzenliyor. Biz tüm siyasi partilere oy veren vatandaşlarımızı, az önce büyük bir aymazlık içerisinde olan AKP'ye de oy vermiş ama pişman olmuş, ülkesinin geldiği durumu görüp artık yetti deyip bizimle kucaklaşmaya hazır bütün vatandaşlarımızı saat 1'de bu mitinge bekliyoruz. Resmi olarak kimseyi davet etmedik. Ama genel olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün vatandaşlarımızı bu mitinge çağırıyoruz. Bunu niçin yapıyoruz?
Bunu neden şimdi yapıyoruz? Bunu seçimlere daha neredeyse bir, bir buçuk yıl varken neden yapıyoruz? Çünkü milletin takatı kalmamıştır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarı yerle bir edilmektedir. Çünkü ne içeride ne dışarıda Türkiye Cumhuriyeti doğru temsil edilememektedir. Çünkü artık esnafımız, çiftçimiz, insanlarımız yoksullaşmıştır. Çünkü artık marketlerde zeytinyağı, un, mercimek kilo ile, tane ile satılır hale gelmiştir. Çünkü milletimiz açlığını tam bir simit ve çayla gideremeyip bana oradan hiç olmazsa yarım simit ver diyecek noktaya gelmiştir. İnsanlar artık korkunç bir sefalet içerisindedir. O yüzden bütün insanlarımızla kucaklaşarak derhal seçim çağrısını bundan sonra meydanlarda da dile getireceğiz. Ve bunu yapmaya da devam edeceğiz.
Engin Bey, Sayın Kılıçdaroğlu'nun TÜİK'e ziyaretini şöyle gerekçelendirdiniz. Asgari ücret belirlenirken TÜİK'in rakamlarının esas alınacağını ifade ettiniz. Daha önceden istediğiniz randevuya rağmen, hani olumlu yanıt verilmemesine rağmen TÜİK'in açıkladığı bilgiler çerçevesinde oraya gittiğini söylediniz. Asgari ücret süreci devam ediyor Engin Bey. Bu çerçevede sendikalarla, Çalışma Bakanı böyle bir ziyaret düşünüyor musunuz? Yine kapı çat kapı gitmeyi planlıyor musunuz?
Arkadaşlarımız memur ve emekli maaşlarını da soruyorsunuz. Arkadaşlarımız hem işçi maaşları, asgari ücretle ilgili, hem memur ve emekli maaşları ile ilgili genel başkanımız tek tek kurumları ziyaret ediyor. Sendika başkanlarıyla beraber kahvaltı ediyor. Onların görüşlerini alıyor, fikirlerini alıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşlerini de onlara iletiyor. Biz devletin bütün kurumlarını kucaklayarak, karşımıza almayarak, ayrıştırmayarak Türkiye için en doğru, en doğru kararın alınması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Değerli arkadaşlarım, bakın TÜİK Başkanı kendi internet sayfasında herhangi bir vatandaş için, bu binaya gelip sormak istediğin her soruyu sorabilirsin diyor. Her soruyu. Genel Başkanımız ben dışarıda açıklanan enflasyon rakamlarına değil de ilk önce senin açıkladığın enflasyon rakamı ile ilgili gerçek bilgiler nedir? Senden öğrenmeye geldim diyor. Bu bilgileri hangi alışveriş mağazasından öğrendin? Hangi manavdan öğrendin? Hangi kasaptan öğrendin? Nereye gittin de öğrendin? Bize söyle, biz de oralara gidelim. Bu gerçek rakamlar diye açıkladığınız rakamların doğru olup olmadığını öğrenelim diyor. Fakat İlk defa Türkiye Cumhuriyeti'nde üstelik de kendi kuruluşlarının yaptığı açıklamaya rağmen, her vatandaşa açıktır demesine rağmen orada ilk önce randevu talebi reddediliyor ve bahçenin demir kapıları kapanıyor. Bir ana muhalefet partisi genel başkanına karşı, bir milletin vekillerine karşı. Şimdi böyle bir hak hangi kurumda olabilir? Böyle bir aymazlık nasıl yapılabilir? Ama bu bizi engelleyebilir mi? Engelleyemez. Arkadaşımızın sorusu ne? Peki sadece muhatap olarak TÜİK'i mi alacaksınız? Diğer kurumları da alacak mısınız? Diğer kurumları da muhatap alıyoruz, almaya devam edeceğiz. Onlar ülkemizin kurumları, kuruluşları, sendikalar, sivil toplum örgütleri, meslek odaları. Biliyorsunuz TÜİK'e gitmeden önce Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı'nı ziyaret ettik. Rıfat Hisarcıklıoğlu'nu ziyaret ettik. Onunla da konuştuk. Onlardan da bu bilgileri aldık ve sonuna kadar bu kurumlarla görüşmeye, konuşmaya devam edeceğiz. Milletimizin hakkını, hukukunu savunacağız.
Efendim bir de Sayın Cumhurbaşkanı'nın MYK'da dile getirdiği bir Çin modeli görüşü var. Türkiye'yi üretimle büyütmek, faiz kıskacından çıkarmak için ekonomide yeni bir dönemi başlattık. Üretimle yabancı yatırımcıların dikkatini çekeceğiz. Çin böyle büyümüş, biz pazara daha yakınız, onlardan daha avantajlıyız diyor.
Recep Tayyip Erdoğan'ın kafasını karıştırmışlar. Çin işi, Japon işi, bunu yapan bir kişi. Bir kişi. Kafası karışmış onun. O ne söylediğini bilmiyor. Artık gerçekle yalanın doğru, gerçekle yanlışın birbirine karıştırmış durumda. Şimdi gene milletin gözünün içine baka baka söylüyorum. Tamam. Arkadaşlar, bir yalan bu kadar açık ve yüzü kızarmadan söylenebilir mi? Ben faizin düşmanıyım, faizi indireceğim diyor. Ben bundan mücadele edeceğim diyor. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'a, buradan AKP Genel Başkanı'na buradan soruyoruz. Diyoruz ki, peki beşli çeteye köprüleri yaptırırken, havaalanını yaptırırken, yolları yaptırırken ne üzerinden ihalenin altına imza attın? Dolar üzerinden attın. Peki onlara ne vaat ettin başka? Eğer buradan yeteri kadar araç geçmezse, yolcu geçmezse ben aradaki farkı size dolar olarak ödeyeceğim dedin. Peki şimdi sözde içeride faizi indiriyorum diyerek bu taraftaki faizi arttırıp doları yükselterek en çok kimin cebine para sokuyorsun? Beşli çetenin cebine milyarlarca lira para sokuyorsun. Hak etmediği parayı. Peki bu beşli çete, sadece buradan soruyorum, buna cevap ver. Bu beşli çete sadece kendi şirketlerine mi bu paraları alıyor? Gerçekten bunda hiçbir senin elin var mı yok mu? Bunu artık açıklamak zorundasın. Bu kadar milleti mağdur edip, zamları tetikleyip sadece beşli çeteyi bu kadar milyarder ediyorsan senin beşli çeteyle gerçek ilişkin nedir? Bunu millete açıklamak zorundasın. Bu bir. İki, sen diyorsun ya faizi indireceğim. AKP Genel Başkanı. Faizi indireceğim deyip de senin yurt dışına olan borçlarının durumu nedir? Dolarla değil mi uluslararası borçları? Peki İngiltere'deki faiz lobilerine sen saatte 1,5 milyon dolar, saatte 1,5 milyon dolar ödüyor musun? Ödüyorsun. 10 kuruşluk bir dolar artışıyla 45 milyar TL, 50 milyar TL saat başı borçlar artıyor mu? Artıyor. Sen sözde içeride faizi düşürüyorum görüntüsüyle yurt dışındaki faiz baronlarını katrilyoner yapıyorsun. Bu kadar açıkken senin derdin millet değil, beşli çeteyi daha büyütmek, faiz lobilerine hangi sana yapılan dayatmayla evet dediysen bu bilinmeyen ekonomik modeli, dünyada bilinmeyen ekonomik modeli, Çin işi, Japon işi olan ekonomik modeli Türkiye'ye hangi nedenden dolayı dayatmak istediğini millete açıklamak durumundasın. Bundan zarar eden millet, bundan kar eden senin kol kola girdiğin beşli çete ve İngiltere'deki faiz lobileridir. Başka? Yok. Teşekkür ederim.